Selamlar sevgili dostlar, merhabalar. yirmi altı Ağustos Salı günü sıcak bir Antalya gününden hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi altında inanılmaz bir sıkışma mevcut. Gram altındaki grafik görüntüsü biraz farklı ama ons altında da bir sıkışma mevcut. İki altın grafiğine de bakacağız. Bugün borsalarda biliyorsunuz son zamanlarda hareketlenmeler başladı ki benim daha önceki ilgi alanlarım zaten genelde ilgi alanlarım borsa ama son bir iki yıldan beri borsadan uzak duruyorum ve halen de uzak durmaya kararlıyım. Hani diplerden toplanacak dönem vardır diyorlar ya, işte o diplerden alanlar muhtemelen bir iki ay önce şu anda onun e, sefasını sürüyorlar ama iki yıldan beri, iki buçuk yıldan beri borsanın içerisinde kilitlenip kalanlar şu anda halen daha zararlarından enflasyona kaybettiğine mi yansın, içerideki koymuş olduğun nakit paranın halen ekside olmasından mı yansın? Çünkü yani borsa hareketleniyor ama adam diyor ki benim hisselerde herhangi bir hareket yok diyor. Çünkü neden biliyorsunuz? Borsamızın geneli zaten yüzde sekseni doksanı bu büyük yatırımcıların elinde. O içerideki yüzde beşlik onluk kısmi bölümü ise bizim gibi küçük yatırımcıların elinde. O yüzden insanların büyük paraları manipüle etmiş olduğu yerlerde çok dikkatli olmak gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum, borsa benim en temel yatırım aracımdır ama bir iki seneden beri uzak duruyorum. Arada giriyorum. Yine kış geliyor. Ee, kışları biliyorsunuz trade yapıyorum günlük, bazen on günlük, bazen aylık böyle hani alıyorum, bekliyorum. Bazen de işte gün içerisinde kararım değişiyor. Grafikleri incelediğim zaman e, bu gibi trade'ler yapıyorum. Genelde de karlı çıkıyoruz. Geçtiğimiz süreçte de geçtiğimiz sene yani yıl sonunda iki bin yirmi dördün Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, iki bin yirmi beşin Ocak, Şubat aylarında kanalı takip edenler biliyorsunuz hisse senetlerinde güzel bir e, kar oranlarıyla çıkmıştık. Neyse, ben çok konuyu uzatmadan ekranı sizinle paylaşayım. Bugünkü e, olaylara biraz bakalım. Altındaki sıkışmayı anlatacağım. Ons altın bize ne anlatmaya çalışıyor? Çünkü iki yönde yukarı gitme veya aşağı kırılma tehlikesi ons altın devam ediyor. Fakat döviz tarafında da biliyorsunuz ekonomistler ne diyor ki ben ekonomist değilim. Ben tamamen burada sizin gibi küçük bir yatırımcıyım. Bir miktar bilgi paylaşımı yapmak istiyorum bu kanalda da. Yeni gelenlere de duyurulur. E, grafiklerde de bakacağız. Gram altında böyle yükselen bir takoz görüntüsü var. Kama görüntüsü var. Orada aşağı kırma olayı da evet e, biraz riskli gözüküyor. Hep beraber şimdi sizlerle grafiklerde inceleyelim sevgili dostlar. Şunu bir ekranı paylaşayım. Şu anda bakacağım. Evet, ekranı ben şu anda sizle paylaşıyorum. Şimdi tekrar bir kontrol edeyim. Çünkü geçen gün yayın yaparken ekranı paylaşmadan kendi başıma konuşmuş duymuşum. Şimdi buradaki ons altının şöyle bir üçgen görüntüsü var. Sağa doğru geliyor. Burada şöyle saydığım zaman bir, iki, üç, dört dalga halinde. Ee, artık burada sıkışma çok belirgin hale geldi. Çünkü burada bu sıkışma bize şunu anlatıyor. Burada ons altının dünyadaki e, yatırımcıların ons altın üzerinde alım satım yapanların, kağıt üzerinde alım satım yapanların burada bize kararsızlığını gösteriyor. E, burada artık bir sıkışma var. Burada şu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki bir iki üç hafta içerisinde yönün artık bir şekilde belli olması gerekiyor. Teknik anlamda söylüyorum. Tabii bunu destekleyen biliyorsunuz temel E, jeopolitik riskler temel e, konular da var. Onlara çok girmeden ben teknik anlamda bugün sizlere bunu anlatacağım. Tabii bu arada da burada toplayanlar işte gram altın bazında, tabii ki biz şu anda Türkiye'de hani tabii dijital, dijital ortamlarda altın alıp satabilirsiniz ama e, biliyorsunuz her zaman söylüyorum, yıllardan beri, onlarca yıldır, yüzlerce yıldır bizim gibi ülkeler genelde e, paralarını garanti, hani Cihat dedemizin dediği gibi garanti parada da tutarlar altınlarda. Şimdi ben bu grafiği önce onsa bakacağız, daha sonra grama geçeceğiz. Bu grafiği size tekrar haftalıkta daha geniş bir kadrajla göstermek istediğim için bunu alıyorum. Size burada bir görüntü göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi zaten burada üç bin beş yüz dolar, üç bin dört yüz doksan dolarlara geldiği zaman bu üç bin dört yüz, üç bin dört yüz doksan dolar hedefi zaten şu çanağın hedefiydi. Bunu tamamladı. E bundan sonra da zaten altının bir miktar dinlenmesi gerekiyordu ve şu anda o dinlenmeyi yapıyor. üç dört aydan beri. Fakat son iki üç yıldan beri biliyorsunuz altının gerçekten e, çok güzel getirisi oldu. Borsaları geçti. İşte dolar, euroyu yatırım aracı zannedenler varsa onlar da gerçekten yanıldılar. Altın geçti. Fakat bu altın her zaman kazandıracak mı? Altın kendi değerini her zaman korur sevgili dostlar. Yeri geldiği zaman dinlenir, yeri geldiği zaman da şuradaki hareketi yapar. Bakın bu iki bin on birden bin dokuz yüz dolarlardan işte bu bin dolarlara, bin kırk dolarlara kadar düşebilir. Burada sağlam bir artık bu ne yapmış? Düşüş bir trendine başlamış. Daha sonra iki bin on beş Aralık ayı itibariyle bir yükseliş trendine girmiş ve uzun vadeli kadrajda ben şu rakamları şimdi yok edeceğim burada. Siz daha rahat anlayacaksınız. Yönü uzun vadeli. Bakın şurası iki bin on beş, on yılda ne olmuş altın? Burada ons altın bin dolardan üç bin üç yüz yetmiş yedi dolara gitmiş. Şuraya geldiğimiz zaman şuradaki tarihte iki bin bir yılları. Bakın iki bin bir yılından beri iki yüz yetmiş, iki yüz altmış sekiz hatta iki yüz elli yedi dolardan da altın üç bin üç yüz yetmiş yedi dolara gelmiş. yirmi beş yıllık bir süreçte ons altın, gram altın dolar bazında yön sürekli yukarı olmuş. Bu altının geçmiş dönemlerde uzun yıllar boyunca o doksan seksenli yılların artık e, şu rally hareketinden sonra geçmişe kanala yeni gelenler iyi anlasın diye bunu anlatıyorum. Şurada bin dokuz yüz yetmişlerden e, başlayıp da seksenlere kadar süren büyük bir rally'den sonra altının dolar bazında da şöyle bir yatay ve düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Altındaki uzun vadeli görüntü ise şu. Şu artık bize e, önümüzdeki günlerde günlüğü aldıktan sonra daha rahat anlatacağım size. Şimdi grafiği günlüğe alalım. Şu bizim çizimlerimizi de açalım. Şimdi sevgili dostlar, şu kırılmanın hangi yöne olacağını bizim e, önce bir görmemiz gerekiyor. Muhtemeldir ki muhtemelen şu tepeye çarpıp aşağı doğru bir miktar gelecek olan jeopolitik iyi haberler en azından bize öyle gösterip büyük manipülasyon var. Çünkü dünyada küçük yatırımcıyı e, paramparça eden büyük manipülasyonlara maruz kalıyoruz. Bu yüzden de şimdi borsada artık böyle Eylül Ekim gibi ben de yavaş yavaş borsaya girmeye başlayacağım. Zaten kanalda her zaman duyuruyorum, sizlere söylüyorum. Hisseleri inceliyoruz. Bugün de bakacağız beraber.
Ee, bugün bakmayız, borsaya girmeyiz. Bugün altından konuşalım, daha sonra borsaya bakalım. Sadece borsanın bugün ana endeksine, yani genel bir endekse bakalım. Bir yorum yapmaya çalışalım teknik anlamda. Eğer buralara doğru e, bir düzeltme e, seviyeleri başlarsa bakın burada e, neler var? İşte üç bin yüz seksen dört dolarlar buralarda mevcut. Şurada önceki bir destek var üç bin iki yüz kırk üç ve daha sonra üç bin yüz yirmi bir. Bakın bu seviyeleri unutmayın. üç bin yüz, üç bin yüz yirmi bir buralara kadar düzeltmesi gayet normal ki buralara geldiği zaman da alımlarla karşılaştığını zaten göreceğiz. Ons altındaki durum bu. E, gram altında grafik biraz daha farklı. Burada bir yükselen gama e, görüyoruz bu, bu bölgede. Burada bir burada da bir aşağı doğru sıkışma. Bu tehlikeli bir görüntü gram altında ama dolar biliyorsunuz. Şimdi yine ekonomistler ne diyor? E, dolar baskılanıyor. Bunu hepimiz hissediyoruz. Fiyatların işte enflasyonun Türkiye'de uçmuş olduğu taraflarda dolar bazlı ürünlerin de ucuz olduğunu, e, hatta yurt dışındaki malların da bizim paramızla gayet ucuz olduğunu şu anda görüyoruz. Tabii para soran ucuz olduğunu. E, burada da bir e, yükselen kama durumu mevcut. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bir dalga, e, şöyle anlatayım. bir, iki, üç, dört. Şöyle dönerse belki bir ihtimal aşağı kırılma ihtimali de var. Burada da şöyle bir görüntü mevcut. Yukarı doğru gidiyor. Zikzak dalla gidiyor ama şöyle uzun vadede baktığımız zaman zaten hep zikzak hareketli ons altına benzer hareketler yapmış. Bunda işte burada doları göstereceğim size. Zaten burada asıl hani ons altın düşüşü başlasa bile doların şu hareketi e, step by step dediğimiz, yani basamak basamak zaten yukarıya gidiyor. Gram altını yukarı taşıyan doların bu şu küçük küçük hareketler. Hani devalüasyon bekliyor ya millet birdenbire, acaba sabah kalkacağız birdenbire elli beş olacak mı dolar diye. E bunu zaten hani öyle birdenbire yapmıyorlar da bakın e, şurada iki bin yirmi dört işte tam bir yıllık alalım mesela, şimdi burası otuz Ağustos'muş. otuz üç e, liraymış dolar. Şu an tam bir senede işte e, sekiz liralık bir artışla kırk bir liralara gelmiş. Tam bir yıl içerisinde. sekiz liralık bir fark var. Bunu kademe kademe tabi arada mesela şöyle bir e, bu herhalde tam e, o siyasi krizin olduğu, İmamoğlu'nun içeri almış olduğu dönemdi. Şöyle bir yukarı atıp geri saldı. Ben demiştim her zaman iğne atmış olduğu yeri tekrar görür fiyat diye, yukarı yönlü. E, orayı gördü ve oraya geçti. Şu, şu bölgeyi bahsediyorum. E, peki ne yapılabilir? Yani şimdi doların şu hareketini görüyorsunuz. Yani ons altında aşağı doğru kırılmalar olsa bile, şimdi bir yatırım aracı olacak zaten altın alan bir insan zaten otomatikman da döviz almış oluyor. Yani sen dövize de yatırım yapmış oluyorsun. Altını da ons bacağından faydalanıyorsun. Ee, bu altın e, dolar bazlı gram altını destekleyecek gram tarafında Türkiye'de. Bu yüzden de ben altın konusunda çok da endişelenmiyorum aşağıda düşse. Zaten hani çok da uzun vadeli düşündüğümüz için ne demiştik daha önceki videoda? Biz kendi geleceğimizi, kendi bireysel emeklilik e, imkanlarımızı kendimiz yaratmak zorundayız sevgili dostlar. Bu yüzden de altın için gayet rahat ve relax bir durum söz konusu benim için. Şimdi borsaya geldiğimiz zaman borsayı ben bakıyorum, ara ara takip ediyorum. Bakın borsada aldılar götürdüler.
E, artık burada şurada hacime bakıyorum. Hacimde daralmalar, küçülmeler başlamış. R S I'ye baktığım zaman R S I aşırı satım bölgesinde yetmiş sekizler, seksenler. En son ne zaman gelmiş bakalım buraya. Şurada gelmiş yetmiş yedilere. Şurada da e, artık seksen beşleri falan görmüş. seksen beşleri gördüğü on üç Şubat iki bin yirmi dörtmüş. Bakalım. on üç Şubat iki bin yirmi dörtten olmuş. Şubat. Şubat. Ha, şurada. Şurada bak, şu R S I'den sonra böyle burada işte en son, en son silkeleme olayından sonra buralardan yukarı doğru vurmuşlar. Burada da şimdi artık şu zirveyi bir kere kırdı. Artık bu zirve destek oldu şu bölge. Şu mıknatısımızı açalım. Borsanın endeksinden bahsediyorum. Borsa yukarı yönlü gidiyor ama çoğu insanlardan duymuş olduğum çevremdeki arkadaşlarımdan ya ben halen zararlarımı çıkaramadım. Burada borsaya şu dönemlerde girenler, şu bölge yani iki bin yirmi üç sonu, şuralarda iki bin yirmi üç sonu. Bu inanılmaz bir şekilde zarardılar. Hem enflasyon karşısında kaybettiler hem de borsada kaybettiler. Ama bu dönemlerde işte altına yatırım yapanlar veya farklı işte Cihat Hoca'nın paylaşmış olduğu fonlara e, yatırım yapanlar bir şekilde kendi paralarını kazanmasa bile korumaya başarabildiler. Enflasyona karşı en azından mala mülke yatıranlar, altına yatıranlar. E, artık burada on bir bin iki yüz kırk beş bizim desteğimiz olacak. Borsa en, e, İstanbul'daki desteğimiz bu olacak. Neden? E, burası artık bizim tepemizdi. Tepe artık bir destek. Burası kırıldı. Burası güzel bir mumla kırıldı. Burada artık şöyle bir üç dört gün daha kalıcı olmasını bekleriz. Burası artık bir destek. Bu biraz daha yukarı götürürler. Muhtemelen biraz daha gitme ihtimali şöyle bir aşağı gelir. Buradan bir onayını alır. Onayını aldıktan sonra tekrar bir on iki bin üç yüzler. Tekrar buralar artık borsada önümüzdeki günlerde mesela yarın veya öbür gün tekrar video yaptığım zaman işte tek tek de hisse senetleri incelemeye başlarız. Uygun yerlerden her şeyi bir anda almaya çalışmayacağız. Uygun zamanları bekleyeceğiz. Çünkü fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Borsada her zaman fırsatlar vardır. Ee, uygun zamanları grafiksel anlamda ne zaman diplere yaklaşmışsa o zaman toplamaya başlayacağız. Biliyorsunuz her zaman diyordum, e, bir iki yıldan beri, bir yıldan beri anlatıyorum. Diyorum ki her zaman işte e, borsayı severim ama şu anda ben küresel jeopolitikten olmuş olduğu yerlerde borsalardan uzak dururum. Özellikle yazın ama kış geliyor. Kışın benim zaman turizmde çalıştığım için zamanım bol olacak. Zamanı bol olduğu için de sizlerle bol bol bu kanalda ne yapacağız? Yatırım araçlarını değerlendireceğiz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.